Energy Youth College, Enerjisa Üretim'in staj programı ama bu staj programı sadece bir departmanda staj yapmanızdan ziyade sizin için bir kariyer tasarlama programıdır.
Hem kişisel gelişim hem de teknik eğitimler sayesinde biz enerji sektöründe kariyer hedefleyen öğrenciler için harika bir zemin hazırlıyor.
Şirkete adımınızı attığınız ilk andan itibaren sağlanan imkanlar ve verilen sorumluluklar ile kendinizi Enerjisa Üretim'in bir parçası olarak hissediyorsunuz.
Energy Youth College staj programımız kapsamında hem iş deneyimi kazanıyoruz hem de aldığımız eğitimlerle kendimizi geliştiriyoruz. Bunların yanı sıra santral ziyaretlerinde edindiğimiz teorik bilgilerle birlikte sektördeki pratik uygulamaları da gördüğümüz için çok şanslıyız diyebilirim.
Şimdiye kadar uzaktan gördüğüm rüzgar türbinlerini yakından inceleme fırsatı bulmak çok heyecan vericiydi. İyi ki geldim ve iyi ki gördüm.
Enerjisa Üretim'de samimiyet ve profesyonelliğin birleştiği bir çalışma ortamı var. Burada yoğun bir çalışma ortamı olmasına rağmen grup çalışmasıyla birlikte her işin üstesinden gelinebildiğini görüyorum. Bu da severek sorumluluk alabilmemi sağlıyor. Burada staj yaptığım için çok mutluyum.